Herkese selam. Bu benim ilk videom ve bugün Kit'i 1000 kupaya kasmaya çalışacağız. Gün 1. Hemen başlayalım. <coughs> Video sırasında çok öksürebilirim çünkü ben birazcık hastayım da o yüzden. Kusura bakmayın. Birazcık da internet kasabilir. Çünkü internet çekmeyen bir yerdeyim şu an. Öldürdük yine. <coughs> Allah bebe geliyor, internette çekmiyor. Atlayacağım seni. Of ya. Şimdi öldürür. Tamam, Shelly'yi kestik. İkinci kill bu arada. Oh. Kestik üçüncü kill. Grif kalmış. Galiba onun da pek internette çekmiyor. <coughs> Tamam. Kestik 4 kill alarak birinci maçı kazandık. Tekrar oynayalım. Bu arada kiti yeni çıkardım. Chaos Star hediyesinde efsanevi yazmıştı. Oradan çıkardım. Bir de Meeple ve Nani'yi çıkardım. Hesap daha yeni olduğu için tam şey kavrayamadım ama hesabı ben size öyle güzel bir hesap göstereceğim ki abimin de bana verdi. Artık oynamıyor çünkü o. 41 bin kupalık. Bu arada siz bana ID'nizi verin. Yorumlara yazın. Ben de size arkadaş ekleyeyim. Birinci kill.
Ben öldüremem. 2 saat gazlar öldürsün. Öldürsün şüpheli. Gazlar canını indirsin işte yüklerin. Şunların hepsi de pusuyor ya, sinir oluyorum. Şurada bir tane gördük. Allah. Şimdi ulti basacak, öldüm. Ama olsun. Sorun değil. Tekrar oyna yaptık. <coughs> Et dürüm gelmiş. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. En yakın Brawl Stars'la ilgili en yakınınızda hangi yük varsa ona gidin. Yani bir sürü yük toplamanız lazım ilk önce. Ben öyle yapıyorum bazen ama karşıma karakter çıkınca öldürüyorum. Bütün yükleri alın, öyle öldürün. Mesela şu Karl'ı öldürmeyeceğim şu an ben. Şu yükü de alıp öyle öldüreceğim. Gel sen kaşındın kardeşim. Allah, o da beni <laughs> öldürecekti. Ama olsun. Kestik. Birinci kill. Yok pardon. İkinci kill. Mina'yı da öldürmüştük ya. <coughs> Gel buraya ölümcüğüm. Allah, internet çekmedi, öleceğim sandım. Ulti basacaktı. Bakın şu andan 8 yük olduk mesela. 10 yük hatta. Arkadaşlar yakında kulüp kurmayı düşünüyorum. Ama şu an param az. Şu Colt kalmış herhalde üçüncü olarak. Şimdi bakalım kim kalmış sona. Rosa. Rosa sen bittin kardeşim. Gel buraya. Kaçıyor da. Dua et Rosa, benim şeyim yok. İnternetim çekmiyor. Allah, 48 can kaldı. Ben bunu nasıl kaybettim? Adamın 48 canı kaldı. Ben bunu asla unutmam. Unutamam. Neyse. <coughs> Aa, Dak varmış orada. Dak'ın yanına hiç git. Aa, Dak sandım lan ben onu. Tamam. Kestik. Birinci kill. Griff'le ikinci kill oluyor herhalde. Evet.
Ha, şurada bir tane yük varmış. Onu almam lazım. Herhalde o çalılıkta birisi vardı. Bana tuzak kurdular. Ama ben de tuzağa gelmem kardeşim. Nita gel buraya ya. Kolaydı. Ama 2 dakika bir çıkalım. 5 kazanma serimiz olmuş zaten. Görevlerde 2 tanesini yapmışız. Ya bu videoda efsanevi çıkacak diye şey yapıyordum. <gasps> Oha! Dediğim anda efsanevi çıktı. Bu kadar şans olamaz. Yemin ederim bu kadar şans. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Pem çıktı. Pem çıktı. Bu kadar şanslı olamam. Oha. Oo. Süper Ender'den 100 kredi. Oha. Aa. Oha ya. 300 kredi. Gigi'yi açıyoruz. Gigi'yi açtık mı? Yok. Şu 100 krediyi de açınca olacak. Hadi bundan da gizemli. Yok. Çıkmadı. Allah'ım sana şükürler olsun. Gigi'yi de açtık. Bugün 2 karakter açtık arkadaşlar. Gigi'yi deneyelim mi? Bir Gigi'yi denemek istiyorum. Leon'u açıyoruz şimdi. Gigi'miz nerede? Oha ya. Efsanevi dediğim anda efsanevi çıktı. O kadar mutlu oldum ki. 4 şeye kadar kasabildik. Tamam. Şu anlık sorun değil. Şunları da alalım. Kaos hediyesi çıksın artık. Aa, buradan da süper ender savaşları. Tabii ki Daryl. Daryl önceki hesaplarında beni asla yalnız bırakmadı. Bu sefer de bırakmayacağını umuyorum. Bunu Daryl açtım zaten. 6100'de 100 kupada. Oha ben 4000'im. 6100 kupada kaos hediyesi. Kaos hediyeler açılıyor iyi bu arada. Daryl'ı da yükseltelim. Yükseltebildiğimiz kadar 3'e kadar <laughs> yükselttik. Şimdi nerede Gigi? Gigi Gigi. Aslında bunda şey yapıyorduk. Kit'i yükseltiyorduk ama Allah'ım sana bin şükür olsun yarabbim. Bugün tam 2 karakter açtık. Arkadaşlar ben hesabımı kapatmayı düşünüyorum. Ama yorumlarda yazın. Siz kapatmayın derseniz çoğunluk kapatmam.
Gale aldık birinci kill. Sizin yanına uçalım. Şu yükleri almam lazım. Aa, şunları da gaz vursun. Canını bir şey yapsın. Bir dakika arkadaşlar.
Eu vou chorar uma luva contação, eu vou viver a minha vida da e na fonte dos casa. Te dá dia não dá.
Güzel karaktermiş ama ben kitle devam edeceğim. Bu videoda kesinlikle şeyin çıkacağını biliyordum. Efsanevi çıkacağını. Ama neyse hadi bakalım. Kit neredeydi? Tamam. Şimdi size en güzel hesabımı göstereceğim. Hayır ya. Bu değil, bir dakika. Bir dakika. Tamam bu. Burada. Hesap 41.000 kupalık herhalde. 41.000 evet. Ben daha ne zaman girmemişsem. Arkadaşlar size şimdi bir taktik vereceğim. Kaos hediyesi kazanacaksınız. Eğer oy vermemişsiniz. Uf! İkinci efsanevi bugün. Yani bu kadar şans olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Eşek kostüm. Oo çok iyi. İyiymiş be. Hep böyle olsa var ya aşırı iyi. Şimdi burada ne varmış? Lisans eşya kaldırı. Aa 1500 altın verdi. Neden? Tamam. Yani. Şimdi size kaos hediyesi kazandırma taktiğini vereceğim. Girdiniz haberlere eğer oy vermemişsiniz hala. Chester'a girdiniz. 1 1 1. Bunları koşan başlangıca don diyeceksiniz. Sonra Mandy'ye geçeceksiniz. Bunda şey 3 2. <laughs> Tamam. Sonra Chester'a girip bir dakika pardon. PRC'ye gireceksiniz. Buraya girdiğinizde tekrar çıkacaksınız. Hayır. Sonra bunu bir dakika. Bunu işaretleyeceksiniz. 3. Sonra işte bunlar şey yapacak. Başlangıca da yok. Rüşvet vermeye mi çalışıyorsunuz? 200 altın yapalım diyeceksin. Sonra 200 altınınızı alacaksınız. Ardından PRC'ye gideceksiniz. Ama bir dakika ya. Bu neydi? Burada okulda mısın demesi lazım. 3 diyeceksiniz. Herhalde ya. Heh, 3 diyeceksiniz. Sonra buraya gideceksiniz. Bu biraz karmaşık. Sonra 1 yapacaksınız. Sonra tekrar 1. Bakın. Ödülü al deyin. Haydi bismillahirrahmanirrahim ya. Güzel bir şey çık. Hayır Ender. Heh. Süper Ender. Hadi destansı ol ya. Ya hayır ya. Bu olamaz. Bu ne ya? Hiç güzel değil. Tekrar yapsak olmaz mı diyeceğim de 2 saat uğraşacağız bir de olmayacak. Bir dakika. Ha, ben şunu almamışım, şu simgeyi. Bu ne ya?
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni takip et, abone olmayı, like atmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın. Bana görevler de verin bu arada. Ve hesabıma geçeyim, öyle kapatacağım videoyu. Hadi ya. O 95 kupa yapmışız gitti bu arada. Herkese bay bay. Bu arada benim videomu izlediyseniz teşekkür ederim.